Sırada Amerikan basınından özetler var. Dilge Timoçin haftanın son iş gününde gazetelerde öne çıkan konuları özetleyecek. Seni dinliyoruz Dilge.
Amerikan basınına Washington Post'la başlayalım Özlem. Washington Post ana sayfasında G20 zirvesi için Almanya'nın Hamburg kentinde bulunan Trump'ın Güney Kore Devlet Başkanı Moon Jae-in ve Japonya Başbakanı Shinzo Abe ile birlikte çekilmiş fotoğrafına yer veriyor. Gazete Trump'ın Hamburg'dan önce ziyaret ettiği Varşova'da yaptığı konuşmanın ayrıntılarını aktarıyor. Habere göre Trump konuşmasında Batı medeniyetinin kuşatma altında olduğunu vurgulayarak dünya meselelerini daha işbirlikçi bir yaklaşımla ele alan Avrupa ve Uzak Doğu ülkelerinin tam tersi bir tavır sergiledi. Batılı değerlerin radikal İslami terör nedeniyle giderek daha çok tehdit altında olduğunu kaydeden Trump, gazetenin yorumuna göre üstü kapalı bir biçimde dile getirdiği kültürler çatışması içinde kendisini bir kahramanmış gibi göstermeye çabaladı. Gazetenin Trump'ın Varşova konuşmasına ilişkin başyazısındaysa başkanın bahsettiği batılı değerlerin sadece batılı ülkelerce değil Uzak Doğu ve Afrika'da da benimsendiği hatırlatılıyor. Los Angeles Times da aynı şekilde Başkan Trump'ın Varşova'daki konuşmasıyla ilgili yorumlara yer veriyor. Gazete Trump'ın konuşması sırasında 2016 başkanlık seçimlerine müdahale eden Rusya'yı sorumlu tutmaktan kaçındığını, bunun yerine başkalarının da müdahalelerinin olmuş olabileceğini dile getirdiğini yazıyor. Habere göre Trump bu sözlerle bugün Rusya Devlet Başkanı Putin'le yapacağı görüşme öncesinde kafaları kurcalayan şu sorunun da yanıtını dolaylı yoldan vermiş oluyor. Trump yüz yüze yapacağı görüşme sırasında Rus lideri seçimlere müdahale konusunda birebir olarak doğrudan kınayacak mı? Gazete başkanın bu sorunun yanıtının olumsuz olacağını şimdiden ima ettiğini bildiriyor. Şu dakikalarda görüşmenin de sürdüğünü belirtelim. Bakalım bu sorunun cevabı gerçekten ne olacak? Haberde ayrıca Trump'ın başkanların yabancı ülkelere yaptıkları ziyaretlerde uydukları kurallardan birini çiğneyerek Selefi Obama'yı hem de adını dile getirerek sert bir şekilde eleştirdiği ayrıntısı da yer alıyor. New York Times ise Varşova konuşmasının yanı sıra Amerika ve müttefiklerinin ticaret alanındaki farklı yaklaşımlarıyla ilgili yorumlara yer veriyor. Gazete Başkan Trump'ın küresel ticarete dair yeni kuralları dikte etmeye çalıştığını, ancak dünyanın geri kalanının çok farklı öncelikleri olduğunu yazıyor.
Habere göre dünyanın en büyük ekonomileri Amerika'nın küresel ticarete dair dayatmalarını kabul edeceği hiç benzemiyor. Avrupa Birliği ve Japonya'nın G20 zirvesi öncesinde serbest ticaret anlaşmalarının kapsamını genişletmeye yönelik hamleleri bunun bir göstergesi. Bu anlaşma hayata geçtiği takdirde iki pazar arasındaki mal ve hizmet trafiği artacak. Amerikan firmalarının önündeki fırsat kapıları ise birer birer kapanacak. Amerika korumacı bir politikaya yönelirken Avrupa ve Uzak Doğu küreselleşmeye daha çok ağırlık verecek. Amerikan basınından aktaracaklarımız böyleydi. Söz yeniden sende Özlem.
Teşekkürler Dilge. Amerikan basınından öne çıkan haberlerin özetlerini hafta içi her gün Stüdyo Washington'da izleyebilirsiniz.